Evet, merhabalar arkadaşlar. Siz gelmeden önce ben sayfamı açtım ve örnek sorularımı hazırladım. Sizin de benden önce yapacağınız iş önce bu soruları çözüp sonra takıldığınız yerde benden yardım almanız gerekiyor. Ben Erdoğan Hoca Mat Club. Hepinize bu arada selamlar ve de şimdiden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız, bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım, Nisan ayının ikinci örnek soruları yayınlandı. Biz de şimdi onları birlikte çözeceğiz. Birinci soru zaten yirmi üç Nisan temalı olmuş. Çok da manidar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar sorumuza. Evet, resimler verilmiş. Kartonun üzerine yerleştirilmiş. Bizden istediği bir okuyalım bakalım. E, resimlerin dışında kalan bölgenin alanını istemiş. Evet arkadaşlar, şimdi hadi o zaman birlikte başlayalım. Şimdi benim yapmam gereken nedir? Bu parçanın, parçaların alanlarını tek tek bulup iç sesimle bunu söyleyebilmeliyim. Bunları topladıktan sonra dikdörtgen şeklindeki karton kutunun alanından çıkartırsam geriye kalan alanı bulurum. Bakın arkadaşlar, gerçekten sadece biraz zamanımızı alacak değilse kolay bir soru. Öyle görünce gözünüz korkmasın. Hadi Erdoğan Hoca başlıyor. O zaman bunun alanını bulurken ben doğrudan çarpayım. Y ile y eksi x'i ne yapacağız arkadaşlar? Çarpacağız. Ben size güveniyorum burada. Y kare eksi xy yaptı. E burada iki xy yaptı. Bunu da yazdım. Sıradaki alan x çarpı y. Bunu da kolayca yazdım. Bunu da dağıtalım birlikte. X kare artı x çarpı kaç oldu arkadaşlar? Y. Bir düzenleyeyim. X kare artı iki x y, bir x y daha üç x y. Şu adamlar zımbırtılar birbirine hop götürsün. Burası üç x y oldu. Artı y kare. Şimdi neyi buldum arkadaşlar? Parçaların, e, şu resim parçaların alanları toplamını buldum. Şimdi dikdörtgenin alanından bunu çıkartacağım. Burası x, burası x, iki x. Şu uzunluğa bir bakayım. Şu uzunluğu bulursam dikdörtgenin kısa kenarını bulacağım. Orası da y'ymiş. O zaman dikdörtgenin kısa kenarı iki x artı kaç arkadaşım? Y. Burayı bulalım. X, iki x, üç x, dört x cebimde. Şu parçaya bir bakayım. Şöyle sağdan geleyim. beş x oldu. Şu parçayı bulayım yukarıdan. Şöyle beş x'in üzerine x artı y'yi yatırdım arkadaşlar. altı x artı y oldu. Toplayarak gidiyorum ben. Sonra ne kaldı arkadaşlar? Bu parça y eksi x. Bakın burada görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada görselde var. Y eksi x. E peki burası da ne oldu o zaman? beş x artı iki y. Aha, bunu da buldum. Bundan sonra yapacağım şu. Ne yapacağım arkadaşım? İkisini çarpacağım. Şurada köşede bir yerde beş x artı iki y ile kimi çarpıyorsun? iki x artı y'yi. Çarptıktan sonra ne yapacaksın? Bulduğun ifadeden çıkaracaksın. Hadi birlikte çarpalım. on x kare. Avcı olacaktık değil mi? Bununla bunu çarpıyorum. Peki beş x y burada var. dört x y de buradan gelecek. dokuz x y. Bunu bulursun sen. Sana güveniyorum. iki y ile y'yi çarparsan iki y kare. E çıkartayım. on x kareden x kare çıkartırsa dokuz x kare yavaş yavaş geliyor. dokuz x y'den üç x y çıkarsa altı x y. Aha bu da geldi. iki y kareden burası iki arkadaşlar. iki y kareden y kareyi çıkartırsam geriye ne kaldı? Y kare. Aha da bu neyin açılımı? üç x artı y'nin neyi arkadaşlar? Karesi. Şimdi kaydırınca gidecek, aklında tut. üç x artı y'nin karesini bulup işaretleyeceğim. O da nerede var? Denizli'de, burada görüyorsun. Geçtim. İkinci soru zaten arkadaşlar ruhuma işledi değil mi ikinci soru? Bak ne diyor? Kolonyalar var, yine mesaj verilmiş işte dezenfekte ile ilgili malum süreç. Evet, iki yüz ve beş yüz tamam e, mililitreymiş. Peki hacimleri? Kolonya miktarları ikisi de birbirine eşitmiş. Aha da buradan yürüyeceğim. O zaman hem iki yüzün hem de beş yüzün neyini almam lazım arkadaşım? Ekokunu. Hem iki yüzün hem beş yüzün ekokunu alırsam kaç yapar? bin. Yine burada sana güveniyorum. Bunu bulursun. Peki o zaman bundan beş tane. E bundan kaç tane alacağım arkadaşım? iki tane. E bundan beş tane alırsam elli T L buraya öderim. E bundan da iki ile yirmi üç burası kaç oldu? kırk altı. Burası kaç yaptı arkadaşlar? doksan altı. Aha da ben matematikçi olduğum için bin beş yüz otuz altının doksan altının katı olduğunu biliyorum. Size de hemen göstereyim. bin beş yüz otuz altıyı doksan altıya böldüm. Sen kendin bunu yaklaşarak da bulabilirsin. Kaç defa var? bir. doksan altıyı buradan çıkartıyorum. Geriye kaç kaldı arkadaşım? yedi. Burası on dörtten dokuz çıktı. beş kaldı. beş yüz yetmiş altı. Aha da kaç defa? on altı. Evet. Doğru cevabım ne olacak arkadaşlar? Bursa. Geçtim bunda. Evet. Çünkü on dakikada beş soru çözeceğim. Beni de anlayın. Programı tekrar e, Bandicam arkadaşlar crackliydi daha önce. E, tekrar crackleyeceğim ama bugün onar dakika onar dakika yani beş beş soruyu yani beş, birinci videoda beş soru, ikinci videoda beş soru çözümleyip yayınlayacağım. Aa yine buna benzer sorulardan çok çok çözdük arkadaşlar. Bakın saksılar raflara dizilmiş, hiç boşluk kalmamış. O zaman bu uzunluk hem yirminin hem de otuzun neyi arkadaşım? Katı. O zaman yirmi ile otuzun ekokunu alırsan burası da kaç yapacak? altmış yapacak. E peki altmış yapacaksa e, bu uzunluk bir kere altmışın katı, onu biliyorum. Ve de bildiğim bir şey, hepsi zaten altmışın katı. Bildiğim bir şey daha var.
E, saksıların toplam satış fiyatı birbirine eşitmiş ve de bu aralıktaymış. E, on iki ile on sekizin de ekokunu alırsam, on iki ile on sekizin ekokunu alırsam beraber alalım. on iki ile on sekizin ekoku otuz altı yaptı. E, bu aralıkta yüz kırk dört var işime yarayan sayı. O zaman bundan on iki tane, on iki çarpı on iki biliyorsunuz zaten tam kare sayılardan da yüz kırk dört yapar. Bundan da sekiz tane koyarsam burayı sağlarım. O zaman bunun uzunluğu kaç olacak arkadaşlar? iki yüz kırk santim olacak bu rafın uzunluğu. Geçtim bunu da. Evet, yine e, bugünlerde siz de dergi takip edin. Örnek vereyim, Bilim Teknik Dergisi, bir dergiyle ilgili bir soru. Her ay yayınlanmış arkadaşlar. Boyutu iki üzeri sekiz megabaytmış. E, flash belleği de vermiş bana sekiz gigabayt. Tabi birimlere dikkat et. sekiz gigabaytı önce bir çevireyim. sekiz ile çarparsam bu zımbırtıyı, ilk yani bin yirmi dört zaten biliyorsun bunu günlük hayattan da. Adam sana hazır vermiş. iki üzeri üç yaptı. iki üzeri on ile iki üzeri üçü şurada köşede bir yerde çarpayım. Tabanlar aynı. Topla üstleri iki üzeri kaç? on üç. Peki arkadaşlar, iki yılda derginin toplam kapladığı bu megabayt tabi. iki yılda derginin topladığını bulayım arkadaşlar. Kap, toplam kapladığı yeri. Şimdi bir tanesi iki üzeri sekizdi. iki yıl kaç ay yapar? yirmi dört ay. Çünkü her ay yayınlanmış. yirmi dört çarpı iki üzeri sekiz. E, burası e, üç çarpı sekiz yapar arkadaşlar. sekiz ile iki üzeri üç çarpı iki üzeri sekiz. üç çarpı iki üzeri on bir megabayt yaptı. Bunu da şöyle yazabilir miyim? İtiraz eder misiniz? dört çarpı iki üzeri on bir eksi üç çarpı iki üzeri kaç olacak arkadaşlar? on bir. Ee, peki benden istediği, burayı şöyle bir yazayım. Burayı dört çarpı iki üzeri on bir, üç çarpı iki üzeri on bir. E peki arkadaşlar benden istediği şu değil mi? Bundan bunu çıkartırsam bakın iki üzeri on bir parantezini aldım. dört eksi üç oldu. O da kaç yaptı arkadaşlar? iki üzeri on bir megabayt yaptı. Evet. Bunu da geçtim arkadaşlar. Evet. Beşinci sorum. Yine kareköklü ifadelerden güzel bir soru yayımlanmış gibi gözüküyor. Kutunun, evet, bir kutu verilmiş. Ee, şuradan bir okuyalım arkadaşlar. Verilen dikdörtgenler prizması şeklinde kutunun üstte görünen kapağının uzun kenarı kısa kenarın uzunluğunun altı katı. Aa, buraya K dersem burası altı K. Bunu bir kere yapıştırdım. Devam. Peki bir bölü üçü kadarını açmışım. Şuradan bir bölü üç kadarını açarsam altı K'nın bir bölü üçünü kendiniz alırsınız. Burası iki K yaptı. Peki burada görünen alanı vermiş adam yirmi dört. Burası K. iki K ile K'yı çarparsam yirmi dörde eşitleyeceğim.
Peki k kare eşittir on ikiden neydi? Alanın karekökü bir kenarı verir ya da böyle bir şey verildiği zaman karekökünü alırsam dört çarpı üçten iki kök üç. Bakın burayı buldum. Peki o zaman adam ne kadar ittirmiş oldu bu kapağı? dört kök üç. Çünkü iki K'ydı burası. dört kök üç ileriye doğru itekledim. Peki sonra üç kök üç. Arkadaşlar geriye doğru şöyle iteklersem bunu, o zaman buradaki boşluk dört kök üçten